Ben Özelim, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte yine Samet'le Minecraft oynuyoruz. Ama biliyorsunuz arkadaşlar, artık Samet'le normal bir şekilde Minecraft oynayamıyoruz dostlarım. Çünkü peşimizde bir Herobrine var arkadaşlar. Bakın evi de orada. Herobrine sürekli bizi rahatsız ediyor arkadaşlar. Bugün bakalım Samet'le Herobrine'den kurtulabilecek miyiz dostlarım? Hepinize hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız, daha çok Samet'le birlikte Minecraft oynamamı istiyorsanız mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir önceki videomda eğer izlediyseniz tabii arkadaşlar, Herobrine benim Samet beni zindana atmıştı arkadaşlar. Sonra Samet beni geri kurtarmıştı. Şimdi arkadaşlar bilmiyorum en son ne oldu. Şimdi Samet'i buraya yerleştirdim arkadaşlar. Samet neredesin? Bakın Samet burada arkadaşlar. Samet'e burada gizli bir ev yaptık. Çünkü Herobrine şu an Samet'e beni geri kurtardığı için çok sinirli arkadaşlar. O yüzden Samet'i aşağı kilitledim. Samet'i burada gizlice saklıyorum arkadaşlar. Şöyle kapatalım. Herobrine ama her yerde Samet'i arıyor arkadaşlar. Ama ne yapacağız bilmiyorum. Samet nasılsın?
Valla nasıl olayım ya? Burada yaşıyorum.
Çıkma çıkma Samet. Senin dışarı çıkman yasak. Senin artık evin burası. Burada yaşayacaksın.
Burada oturuyorum. Burada yatıyorum. Burada zırhlarım. Sonra böyle.
Allah senin için zor Samet ama ben gideyim bakalım Herobrine artık seni aramayı bıraktı mı? Bir bakayım Samet. Ondan sonra da bir şeyler yaparız, tamam mı?
Tamam.
Şimdi ben gidiyorum, tamam bak Samet son bak başka bir buradan çıkmak yok Samet, tamam mı?
Tamam tamam. Kurtar beni.
Senin iyiliğin için söylüyorum Samet. Ben gideyim bakayım Herobrine'e bakayım arkadaşlar. Herobrine artık bende bir şeyin sıkıntısı yok arkadaşlar. Ama Samet'e çok sinirli arkadaşlar. Çünkü Samet biliyorsunuz Herobrine'e ihanet etti arkadaşlar. Beni geri kurtardı. O yüzden Samet'e çok sinirli. Neyse bir gidelim bakalım şöyle arkadaşlar. Şimdi çaktırmadan gidiyorum arkadaşlar. Böyle sakin sakin ilerleyeceğim. Ki Samet Herobrine beni anlamasın. Merhaba postacı. Şimdi gidiyorum arkadaşlar bak. Oo. Onlar kim arkadaşlar? Orada iki tane bir şey var. Bakın köylüler de orada. Bunlar kim? Herobrine askerleri. Ay arkadaşlar Herobrine askerler çağırmış. Bunlar ne böyle? Oy, merhaba. Nasılsın? Sanırım konuşmayı sevmiyorsun. Sen konuşmayı sever misin? Merhaba Herobrine askeri. Orada kime bakıyorsun? Merhaba, nasılsın? Sen de konuşmayı sevmiyorsun herhalde. Pekala. Herobrine içeride. Ah, Herobrine içeride. Merhaba Herobrine. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim Herobrine. Samet'le artık barışsanız mı, ne dersin?
Hayır. O bana ihanet etti.
Ne? Ama Samet'e ne yapacaksın?
Onunla sus.
Samet'i bence ya rahat bırak.
Sessizlik.
Peki Samet nerede? Ben Samet'i göremiyorum. Arkadaşımı çok özledim Herobrine. Samet sanırım köyden kaçtı.
Onu bulacağım ve yok edeceğim.
Bence Samet'le barışın, ben de arkadaşıma kavuşayım Herobrine. Samet köye geri dönsün ya.
Bak bana. Kurt yediği ayızı unutmaz. Tamam mı?
O ne demek ya?
Bana bak. Bana yanlış yapan Sonu iyi olmaz. Bak. Bunu ona da söyledim. Tamam mı? Ama kendi bildi yani. Seni kurtardı. Ölüm hak etti.
Peki madem Herobrine, ben gidiyorum. Görüşürüz.
Yıkıl. Yıkıl.
Samet'i görürsen bana da haber ver. Hoşça kal. Arkadaşlar Herobrine hiç kararından vazgeçecek gibi gözükmüyor arkadaşlar. Sanırım gerçekten Samet'i öldürecek arkadaşlar. Samet'i bulduğu yerde paramparça edecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Nasıl yapacağız ya? Biz Samet'i nasıl kurtaracağız? Ya Herobrine ikimiz bir olup saldıracağız arkadaşlar. Ya da hiçbir fikrim yok dostlarım ne yapacağımıza dair. Şimdi gireyim bakayım Samet tekrar içeride mi? Samet! Merhaba Samet. Nasılsın? Ha, ne yapıyorsun orada sen?
İyiyim, sen?
Saklanıyor musun?
Tünel kazıyorum.
Tünel mi? Nereye gideceksin Samet?
Kardeşimi görmeye.
Kardeşini görmeye mi? Samet, Herobrine'in yanına gittim de pek iyi haberlerle gelmedim. Herobrine hala sana çok sinirli Samet.
Neden ya? Altı üstü.
Bilmiyorum, bana ihanet etti diyor. Asla onu affetmeyeceğim diyor. Onu bulduğum yerde öldüreceğim diyor Samet.
Nasıl ben onu öldüreceğim?
Samet İkimiz hala evinde.
Görür o. Nerede o?
İkimiz bir olup ona saldırsak sence Herobrine'i yenebilir miyiz? Ama ben hiç sanmıyorum Samet. Herobrine'i nasıl yeneceğiz Samet?
Hiçbir şansı yok. Hadi. Let's go.
Samet emin misin oğlum? Ya Herobrine'i biz ikimiz nasıl yeneceğiz Samet? Herobrine çok güçlü bir şey.
Ya en kötü ölürüz.
En kötü ölürüz mü Samet? Ölmekten daha kötü ne var zaten ya? Herobrine'e savaş açıyoruz şu anda, farkında mısın Samet?
Dur. TNT patlatalım onun evinde.
İyi peki madem hadi. Arkadaşlar bilmiyorum, Samet'in yanında olmam lazım. Ona destek olmam lazım ama bence hiç mantıklı bir fikir değil arkadaşlar. Herobrine'i nasıl döveceğiz? Nasıl öldüreceğiz arkadaşlar? İkimiz nasıl Herobrine'i öldürebiliriz ki ya? Of Samet ya. Of, ne yapacağız ki?
Hadi gel.
Hadi gel. Emin misin?
Ama bir
Ya Samet, emin misin Samet çıkmak istediğini?
tabi
Gece gece suikast mı yapacağız?
şimdi görünmez olmamız lazım. Hazır mısın?
Ama zırhlarım var Samet, onlar gözükecek.
Olsun.
Tamam.
Let's go.
Aa, görünmez olduk Samet. Hop. Gel, bence zırhlarımızı çıkartalım Samet. Hiç görünmez olalım. Zırhlarını çıkar. Ellerinde de bir şey tutma Samet. Elindeki gözüküyor Samet. Heh, bu şekilde gidelim hadi.
Sessiz.
Arkadaşlar sakın ses çıkarmayın. Herobrine'in evine doğru ilerliyoruz şu anda. Samet videoyu beğenmediler. Herobrine'in evine giderken arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim.
Çabuk çabuk.
Geliyorum Samet, geliyorum. Acele etme, sesimizi duymasınlar. Ayak seslerimiz duyulmasın Samet. Yavaşla biraz.
Samet çok heyecanlıyım. Bende hiç TNT yok, tamam. Sen TNT'yi yap, ben de çakmak çakayım Samet, ne dersin? Onları patlatalım.
Tamam.
Samet o kadar biraz fazla değil mi Samet? Eyvah.
Hazır mısın?
Hazırım, patlatayım mı?
Patlat.
Say geriden geriye say, 3'ten geriye say.
3, 2, 1.
Patlat. Ay. Patlattım Samet. Kaç.
Kaç kaç kaç.
Kaç Samet. Oo.
Şuraya bak. Ha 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 ha.
Oha. Herobrine'in askerlerinden birini Herobrine askerlerinden birini öldürdük Samet.
Ne yaptınız? Hayır. Sizi öldüreceğim. Berke, seni de öldüreceğim.
Samet bizim yaptığımızı anladı.
Gidiyor bu.
Bizim yaptığımızı anladı sanırım.
Kaç kaç.
Kaç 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 Samet, bizim yaptığımızı anladı.
Çok korktum, çok korktum.
Eyvah. Ama ben sana dedim Herobrine'e bulaşmayalım diye.
Asıl ben seni öldüreceğim.
Hadi oradan.
Ah, bizi duyuyor Samet, kaç.
Görürsün sen. Arkadaşlar yorumlara yazın. Sizce öldürebilir miyim?
Bence Samet, Herobrine'i çok zor öldürürsün. Herobrine'i nasıl öldüreceksin? Al sana süt getirdim, süt iç. Al. Herobrine'i nasıl öldüreceksin Samet ya? Herobrine şimdi birimize düşmandı, ikimize de düşman oldu. Buraya ikimiz de esir olduk şimdi Samet, ne yapacağız?
Bir yatak daha atarız. Şuraya ne yapacağız?
İkimiz de burada esir kaldık şimdi, ne yapacağız Samet?
Bilmiyorum ki.
Çok korkuyorum ben Herobrine'dan. Acaba bizi ne zaman bulur Samet? Bizi elbet bulacağını biliyorsun değil mi?
Evet.
Ne yapacağız? Acaba of, kaçsak mı bu köyden Samet? Ama köyü de savunmamız lazım.
Burası da senin odan olsun. Alt katta benim.
Ama hep burada mı yaşayacağız Samet? Hiç dışarı çıkamayacağız mı Herobrine yüzünden?
Komşu olacağız işte. Ne güzel.
Ama hep böyle mi yaşayacağız Samet? Hep buradan evden hiç çıkamayacağız mı Samet? Ben böyle çok sıkılırım ama ya.
Sen de ölmek istiyorsun sanırım ha.
Ama senin yüzünden Herobrine'e saldırdık. Ben saldırmayacağım. Hayır! Samet yapma.
Bak vallahi patladım. <laughs>
Hayır. Şakası bile çok korkunç Samet. Neyse. O zaman Samet artık ne yapalım? Sabah olsun da bakalım Herobrine bizi bulabilecek mi? Uyuyalım, uyanalım sabah da videomuzu bitirelim madem Samet.
Tamam.
Of ya.
Hadi uyu. Hop şop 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 şop.
Uyuyorum zaten. Tamam, sabah oldu. Of Samet ya, Herobrine hala bizi bulamamış ama yakında bulacağına eminim. Arkadaşlar sizce Herobrine'dan nasıl kurtulabiliriz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenin. Bir de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.
Bye.
Bay bay. Camı neden kırdın Samet? Görüşürüz arkadaşlar.
Geliyorum.
Lan.
Bu köyü patlatacağım.
Ne diyor bu? Kaç.
Samet kapı kendi kendine açılıp kapanıyor, ne oluyor?
Büyük patlatacak.
Samet kapı kendi kendine açılıp kapanıyor, ne oluyor? Allah, kaç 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 kaç.
Çabuk çabuk.